Sayın meslektaşlarımız, sizlere fakik bir gözde makula deliği cerrahisini gösteriyorum. 23 gauge vitrektomi sistemi kullanıyoruz. Burada tepe aydınlatmayla ışık desteği alıyoruz ve fakik olduğu için tabii ki daha dikkatli davranmaya çalışıyoruz. Görüntüleme iBoss sistemiyle yapıyoruz. Evet, öncelikle triamcinolon vererek vitrektomi aşamalarını tamamladıktan sonra ILM boyamızı %5 dekstroz ile karıştırarak sıvı altında boyama gerçekleştiriyoruz. Bu boyama yöntemi daha pratik ve fakik gözlerde daha tercih edilebilir. Genellikle iyi bir ILM boyaması elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi dekstroz etkisiyle boyamız retina yüzeyine doğru çökeliyor. Bir süre bekledikten sonra boya alınıyor. Bu sırada tercihen infüzyonu açık ya da kapalı tutabilirsiniz. Burada görüntülemeyi değiştirmiyoruz. Geniş açı görüntülemeyle devam edebiliyoruz. Ve genelde eğer mümkün olursa cerrahilerimizde ILM flebini maküler holün içinde bırakıyoruz. Eğer hol çok küçük değil ise. İsteğe göre forcepsle ya da yardımcı ILM kaldıran draper benzeri cihazlarla ILM'i kaldırıp delik içinde, hol içinde bırakabilmekteyiz. Bazı küçük hemorajiler forceps'in tuttuğu noktalarda veya ILM'in soyulduğu yerlerde gelişebiliyor. Son aşamada sıvı hava değişiminden sonra gaz vererek cerrahimizi sonlandıracağız. Tercihimiz genellikle C3F8 gazı yönünde oluyor. İlginiz için teşekkür ederim.